23 Mayıs Perşembe gününden herkese merhabalar. Evet, güne güçlü bir dolunay enerjisiyle ayın Akrep Burcu'ndaki seyriyle başlangıç yapıyoruz. Bugün biliyorsunuz Venüs ve Jüpiter kavuşumunun kesinleştiği bir gün var bizleri bekleyen ve ayın Akrep Burcu'nda başlattığı gün transitinde burasıyla oluşturacağı karşıtlık enerjisi bizi hayli dolunay fazında olduğumuzu da işin içine katarsak güne gergin enerjilerle başlamamıza sebebiyet verebilir. Dolunay enerjisindeyiz efendim. Öncelikle bu süreç içinde hem psikolojik hem de fizyolojik olarak etki altında olduğumuzu, hani ayın o öldürücü karanlık doğası, içimizdeki karanlık yönlerimizi de karşımıza aldığımız kişilerde, özellikle ilişkilerde, Uranyen prensipte de göksel kardinale bakarsak, birbirimizden sakladığımız durumların daha fazlasıyla gözle görünür olabileceği ve hayatımızda kontrol dışı krizlerin, ön yargıların yaşanabileceğini de anlatmaktadır. Saat 11.23'te Ay Yay burcuna geçiyor ve Dolunay'daki yerine doğru ilerliyor olacak. Evet, Jüpiter'in olduğu, Venüs'le kavuşum içinde olduğu bugün hayatımızda her birimiz, unutmayın, hak edişlerimize göre şanslı etkiler alıyoruz efendim. Öyle gök kubbeden herkesin başına bereket, bolluk yağmaz. Her şey bireysel doğum haritalarımızın vaadinde ve bizlerin o Jüpiter'in etik, erdemli, ahlaklı tarafını anlayarak hayatımızda cüzi irademizi de kullanarak hayatımıza bu Jüpiter enerjisini doğru yansıtıyorsak tabii ki buram buram aynı zamanda karmik kokan bu yay dolunayı enerjisiyle muazzam, mükemmel şanslı fırsatlar da yakalayabiliriz. Ama unutmayın, her birimiz bu etkiyi almayacağız. Ve bu dolunayın bizleri daha detaylı ülkemizi, dünya gündemini ve bireysel olarak hayatımızda nasıl etkileri içinde barındırdığını merak ediyorsanız TugbaSunAkademi YouTube sayfamızdaki paylaştığımız karmik yay dolunayı videomuzu ve daha sonraki günlerde de yaptığımız canlı yayınları dinleyebilirsiniz efendim. Hepimizin hayrına olacak güzel bir dolunay enerjisi olması dileğiyle, işin içinde yay varsa umuyorum hayatlarımıza kolektif olarak neşe, eğlence, biraz daha daha hevesli hayata adım atabileceğimiz heyecan dolu günleri de getirsin. Ama unutmayın, uzaklara açılmak, hayatımıza yeni eğitimler katmak, hayata bakış açımızı, felsefemizi, belki de inançlarımızı değişime kökten sokabilecek de bir dolunay enerjisi olacaktır muhakkak. Herkesin hayrına olmasını diliyorum.